Kıymetli arkadaşım, geleceğin fakültelisi, geleceğin memuru. Yine yepyeni bir videoyla karşındayız. Yapılan son açıklamayı belki duymuşsunuzdur, duymadıysanız da biz buradan duyuralım istedik. YKS 25-26 Temmuz tarihlerine ertelendi ve hemen bu açıklamanın ardından bize gelen sorular bize bu videoyu hazırlama ihtiyacı hissettirdi. DGS ve KPSS ile ilgili bir karar açıklanmadı. Bir erteleme haberi şu anda yok. Peki böyle bir durumda DGS ve KPSS ile alakalı bir erteleme söz konusu olur mu? Açıkçası şu anda YKS'nin özellikle ertelenme sebebi okullarda malum ders yapılamıyor olması ve okullardaki sürecin yaklaşık olarak bir ay bir ötelenmesi söz konusuydu. Ve bunun için de YKS yine bu okullarda yapılan erteleme kadar ertelendi diyebiliriz ve dikkat ederseniz DGS ve KPSS'nin tarihlerinden sonraki boş bir tarihe alındı. Böyle bir kaydırma yapılmadı. DGS'yi ve KPSS'yi öteleyerek YKS'yi onların önüne çekmediler. Bu durumda şu anda en önce yapılması gereken sınav YKS idi. Fakat şu anda en önce DGS 5 Temmuz'da yapılacak gibi görünüyor. Daha sonra KPSS ve en sonrasında da YKS yapılacak. DGS ve KPSS ile ilgili şimdilik bir açıklama yapılmaması bu sınavlarla ilgili bir erteleme düşüncelerinin olmadığını gösteriyor maalesef. Çünkü sınavlar malumunuz şu anki tarihten çok öte bir tarihte. Yani Temmuz ayında ve Temmuz ayına kadar umuyoruz ki çok daha erken olur inşallah ama sürecin inşallah sağlıklı saatli bir şekilde sona ermesi düşünülüyor. Herkesin temennisi bu. Yani Nisan ayını belki Mayıs ayına bile kalmaz diye düşünüyor herkes. Bu yönde şu anda umut ediyor. O yüzden hani YKS'nin ertelenmesi DGS ve KPSS'yi otomatik olarak erteletir mi? Bu biraz zor. Hakikaten bunun cevaplandırılması çok zor şu anda. Peki biz ne yapacağız böyle bir belirsizlik ortamında? Bence şu anda hani DGS ve KPSS ile alakalı bir ertelenme sanki yapılmayacakmış gibi çalışmamız bence bizim için en doğrusu. Çünkü olası yapılacak bir erteleme zaten en fazla maksimum 2 haftalık ya da bir 3 haftalık erteleme olur. Ki zaten o tarihe de 25-26 Temmuz'a YKS'yi koydular. Ağustos'a belki öteleyebilirler ama o da durumlar biraz daha sıkıntıya girerse gibi geliyor. Ki inşallah öyle bir şey yaşamayız zaten. Bir an önce çözümlenir. Tabii evde kalmak ve bununla alakalı tedbirleri almamız lazım ki bu süreç çok daha fazla uzamasın ve çok daha can sıkıcı ve can yakıcı bir hal almasın diye ümit ediyoruz.
İnsanı en çok yoran şey belirsizlik arkadaşlar. Bu hakikaten de hepimiz için geçerli ve biz kafamızda bu belirsizliği oluşturduğumuz sürece bu bizim için hep azap olacak ve hep bizim çalışmalarımızı engelleyici bir rol oynayacak. O yüzden elbette DGS ve KPSS ile alakalı bir erteleme istiyorsak bununla alakalı DGS ve KPSS de ertelenmeli diye burada sosyal medyada sesimizi çıkarmalıyız. Sosyal medyada burada işte DGS ve KPSS de ertelenmeli diye burada paylaşımlar yapabilirsiniz. İsteğiniz bu doğrultuda iletebilirsiniz. Ancak bence DGS ve KPSS ertelenmese de dahi şu anda yeteri kadar zamanınız var ve ertelenmeyecekmiş gibi çalışmak o güne, yani DGS için 5 Temmuz'a, KPSS için 19 Temmuz'a hazırlanmak hakikaten sizin için şu anda en sağlıklısı ve en verimlisi olacak. Velev ki ertelendi diyelim, işte DGS'yi Ağustos'un başına aldılar diyelim. Bu sizin için bir artı katkı sağlar. Nedir? Siz zaten 5 Temmuz'a hazır olmuşsunuzdur ve 5 Temmuz'dan sonra bir aylık daha bilgilerinizi tazeleme ve burada eksiklerinizi kapatma zamanınız olacak. Böyle düşünebilirsiniz. Yani şu anda işte ertelenecek mi, işte keşke ertelense, işte niye ertelenmiyor gibi sorular şu anda hazırda bulunan fırsata çevirmeniz gereken günlerinizin heba olması anlamına gelir. Bu önemli bir şey hakikaten. Ne olur bu psikolojiden bir an önce kurtulmaya çalışın. Bu daha önceki zamanlarda da oldu. Sınavlar farklı şekillerle, farklı sebeplerle ertelenebiliyor. Ancak sınavlar işte ertelenecek mi, işte niye ertelenmiyor gibi söylemler hakikaten insanın psikolojisini yoruyor. Ve bu yorulan psikolojide, bu belirsizlik psikolojisi de insanı ders çalışamaz hale getiriyor. Ve bu da elbette ki bizim zararımıza. O yüzden hani YKS'nin ertelenmesi elbette bir umut, DGS ve KPSS ertelenecekmiş hissi oluştursa da şu anda yapılmayan her açıklama sonuçta DGS ve KPSS'nin zamanında yapılacağını bize gösteriyor. Lafı çok uzattım. Ancak o belirsizlik psikolojisinden hakikaten çok tehlikeli. Bir an önce kurtulmamız gerektiğini eğer o psikolojiyi yaşayan arkadaşlar varsa söylemek istedim. Videolar devam edecek bu süreçte. Biz bu süreçte elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Ders anlatım videolarını zaten bitirmek üzereyiz. Bundan sonra mümkün olduğunca soru tahmin videoları ve aynı şekilde genel tekrar videoları, en çok ihtiyaç olan videolardan biri de o aslında. Genel tekrar videolarını PDF şeklinde paylaşmaya çalışacağız. Bolca genel tekrar yapıp eskiye dair unuttuklarımızı gün yüzüne çıkarıp onları tamamlama şeklinde çalışmalara ağırlık vermeliyiz. Daha sonra da Nisan ayının sonuna doğru da kondisyon çalışmalarımız olacak. Kondisyon çalışmaları önemli. Çünkü sınavda elbette ki başlangıcımız doğru çözmek, ancak daha sonrası da zamanı doğru değerlendirip hızlı çözmek olacak. Bunları zamanı gelince daha detaylı konuşacağız. Dediğim gibi şimdilik kısaca bir açıklama yapayım istedim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.